Yüzüklerin Efendisi, güç, karanlık ve umut üzerine bir efsane. Tek bir yüzük hepsine hükmedecek, tek bir yüzük onları bulacak, tek bir yüzük hepsini bir araya getirecek ve karanlıkta onları birbirine bağlayacak. Bu sözler, J R R Tolkien'in Yüzüklerin Efendisi eserinin merkezinde yer alan efsanevi tek yüzükü tanımlar. Orta Dünya'nın kaderi, bu yüzüğün varlığı ve taşıdığı güç etrafında şekillenir. Yüzüklerin Efendisi, destansı bir hikaye olmasının yanı sıra, güç, arkadaşlık, umut ve karanlığa karşı verilen savaşın derin temalarını işler. Tolkien, Orta Dünya adını verdiği zengin ve detaylı bir dünya yaratmış, içinde yaşayan farklı halklar ve kültürlerle bu evreni destansı bir şekilde anlatmıştır. Roman, sadece bir macera hikayesi olmanın ötesinde, insan doğası, iyi ile kötü arasındaki mücadele ve bireylerin sorumlulukları üzerine derinlemesine bir anlatıdır. Hikaye, Hobbit diyarı Shire'da sıradan bir hobbit olan Frodo Baggins'in eline geçmiş olan tek yüzükle başlar. Yüzük, binlerce yıl önce karanlık Lord Sauron tarafından yapılmıştır. Sauron bu yüzüğü kullanarak Orta Dünya'yı kontrol altına almak istemektedir. Ancak yüzük kaybolmuş ve Sauron'un gücü zayıflamıştır. Şimdi yüzük yeniden bulunmuş ve Sauron gücünü geri kazanmak için onu aramaktadır. Frodo'nun amcası Bilbo Baggins, Yüzük Kardeşliği hikayesinin temelini oluşturan başka bir hikaye olan Hobbit romanında bu yüzüğü bulmuştur. Yüzüğün tehlikesini fark eden büyücü Gandalf, Frodo'ya yüzüğün Mordor'a, Sauron'un kalesine götürülüp yok edilmesi gerektiğini söyler. Ancak bu yolculuk son derece tehlikelidir. Çünkü yüzüğün gücü taşıyanı yavaş yavaş etkisi altına alır. Yüzük sadece Sauron'un değil, herkesin üzerinde güçlü bir cazibe yaratır. Herkes bu yüzüğe sahip olma arzusuyla yanıp tutuşur. Frodo, yanında sadık arkadaşı Samwise Hobbitler olan Merry ve Pippin ile bu zorlu göreve başlar. Yolda onlara Aragorn, namı diğer Strider, Cüce Gimli, Elf Legolas ve insanlar arasında yaşayan bir büyücü olan Gandalf katılır. Bu grup, Yüzük Kardeşliği olarak bilinir ve birbirlerine güvenip destek olarak bu tehlikeli yolculukta ilerlerler. Yolculuk boyunca kardeşlik birçok zorlukla karşılaşır. En korkutucularından biri eski dostları ve müttefikleri olan Saruman'ın ihaneti olur. Saruman, Sauron'un safına geçmiştir ve bu karanlık lordun dünyayı ele geçirme planlarına yardımcı olur. Kardeşlik, Saruman'ın orklarından ve başka tehlikeli yaratıklardan kaçarak ilerlemeye çalışır. Kardeşliğin birçok üyesi zaman içinde dağılsa da Frodo ve Sam, yüzükü Mordor'a götürmek için birlikte kalırlar. Yüzük, Frodo'nun üzerinde gittikçe daha fazla ağırlık yapar. Zamanla Frodo hem fiziksel hem de zihinsel olarak yıpranmaya başlar. Sam her ne kadar basit bir bahçıvan olsa da dostluğu ve sadakatiyle Frodo'ya destek olur.
Sam'in cesareti ve kararlılığı, Yüzük Kardeşliği'nin en önemli güçlerinden biri olur. Bu sırada Aragorn, Legolas ve Gimli, Rohan ve Gondor gibi Orta Dünya'nın çeşitli krallıklarında savaşlara katılır. Sauron'un orduları, Orta Dünya'nın dört bir yanına saldırarak dünya üzerinde egemenlik kurmaya çalışır. Bu savaşlar yalnızca birer savaş değil, aynı zamanda insanlığın, elflerin, cücelerin ve diğer halkların karanlıkla verdiği bir mücadele olarak ele alınır. Frodo ve Sam, Mordor'a doğru yol alırken eski bir hobbit olan Gollum'la karşılaşırlar. Gollum, yüzüğü daha önce elinde tutmuş ve onun etkisiyle delirmiştir. Gollum, hem yüzüğe karşı olan takıntısıyla hem de Frodo'ya yardım etme isteğiyle karmaşık bir karakterdir. Sam, Gollum'a hiç güvenmezken Frodo ona güvenmeye başlar. Ancak Gollum'un gerçek niyeti zamanla ortaya çıkar. Hikaye boyunca Frodo'nun içsel mücadelesi de derinleşir. Yüzüğün gücü onu karanlık tarafa çekmeye çalışır. Frodo'nun bu zor görevi başarabilmesi yalnızca kendi gücüne değil, Sam'in ona olan sadakatine ve arkadaşlığına da bağlıdır. Sonunda Sam ve Frodo, Mordor'un kalbindeki Mount Doom'a ulaşır. Ancak tam burada Frodo yüzüğün gücüne yenik düşer ve onu yok etmek istemez. Bu noktada Gollum devreye girer ve Frodo'nun parmağını ısırarak yüzüğü alır. Ancak Gollum yüzüğü aldığı anda lavlara düşer ve yüzük yok olur. Sauron'un gücü sonsuza dek kırılır ve Orta Dünya yeniden huzura kavuşur. Hobbitler, elfler, insanlar ve cüceler. Bu hikaye onların zaferinin bir anıtı olarak kalacaktır. Yüzüklerin Efendisi yalnızca bir macera değil, aynı zamanda karanlıkla aydınlık arasındaki sonsuz savaşı anlatan bir başyapıttır. Tolkien, dostluk, fedakarlık ve umut gibi evrensel temaları epik bir şekilde işlerken, insanın içindeki karanlıkla nasıl mücadele ettiğini de gözler önüne serer.